Emin şu an budak alırken nelere dikkat ediyorsun?
Valla bu budak e, biraz şey olması lazım. E, meyve vermiş kart budak deriz biz. Bir de şu e, başında bak şöyle gösteren başındaki bir yıllık sürgünün üç dört parmak olması lazım. Şöyle bak bak şu şuradan aşağısı beyazdır bunun.
Hı hı.
Bak geçen yıl buradan vermiş sürgün, buradan buraya kadar vermiş. Evvelki yıl geçen yılda buradan buraya kadar vermiş. Yani biraz bu uçtaki yeni sürgün e, ne kadar e, şey olursa, kısa olursa e, tutması daha iyi olur diyor bizim daha önce konuştuğumuz bu işi e, öğrendiğimiz insanlar.
Uzun mu?
Ben de kesin tam net bir de, detaylı biz de duyma olarak, yani kulaktan duyma o şekilde şey ettik. Aynı o şekilde devam ediyoruz. Yani biraz onlara dikkat ediyorsun. Öbür türlü fazla bir şeyi biraz da kalın, yani ince ince budağın biraz daha nazik olur. E, kalın budak alıyorsun yani. Bir de şeyini e, söyle uzunluğunu, uzunluğu en önemli uzunluğu.
Uz-
Kısa budak alırsın, e, yazın kendini besleyemez. O özellikleri var.
Uzun mu alman gerekiyor yani?
Yani belirli bir e, uzun alman lazım. Yani şöyle şu şu şeyde. Yani bunu biz yatırma e, dikim diyoruz ya. Yatırma dikimde bir de köksüz, yani uzun alacak. Yani bunu, bu görünen budak komple gömülecek yere, yani şu kadar bir mesafe kalacak. Yani bir santim bile kalacak. Onu da yine yine toprakla dolduracaksın. Yani toprağı kendi yarak çıkacak bu şey budak belli de.
Hmm. Zaten şey izlemeyenler varsa kanalımızda dikim videoları da mevcut. Biraz gerilerde hemen hemen kanalın ilk yüklediğimiz videolardan e, yemiş bahçelerin nasıl oluşturulduğunu anlattığımız, nasıl yapıldığını çektiğimiz videolar da var kanalımızda mevcut.
Şimdi bu ağacımızda pek e, bu sene şey kalmadı. Alınacak budak. Bir bu, buna bakalım.
Bu dip sürgünlerini temizlemek lazım aslında da biz <laughs> pek şey yapamıyoruz. Bunda fazla yok. Bak bu çift çift ulu olanları kalını bırakacaksın, inceyi alacaksın, tekli yapacaksın yani. Böyle bu şekilde.
Çiftli olmaz mı?
Çiftli biz genelde yapmıyoruz ama yapsan olur. Ha ben bana kalırsa, bana şahsi fikrimi sorarsa yapmasan daha iyi olur. Yani güç tek şeye gider. E, tek budağa gider. Çıkan fide daha dayanıklı olur. Kuraklığa, susuzluğa
Anladım.
biraz daha dayanıklı olur. Ama iki tane olursa e, güç yarıya iner. Bir de bir şunu da alalım. Ha bir de bizim buralarda önemli bir detay, ağaç dikiminde ayın karan, karanlığı diye bir şey var. Yani ay on beş olduktan sonra on altı, on yedi, on sekiz, yani tekrar bire gelinceye kadarki sürede dikim bu kesimler yapı, yapılıyor. Bilhassa bazı insanlar, çoğu insan e, takip etmiyor da bazı insanlar takip eder bu şeyi. Ay karanlıkken olan dikilen e, meyve ağaçları daha iyi olur diyorlar. Ama
Ha, ben de duymuştum onu. YouTube'da falan da var anlatanlar.
yani ama bir teknik bir şey var mı? O teknik şeyi ben hiç bir bilmiyorum. Yani bizim buralarda eskiden atalarımızın deyişi o. Bir de o ağaca bakalım.
Hem şimdi biz bunu köklendirme falan bir ilacı falan batırmayacağız değil mi?
Yok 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 yok. Kesinlikle kesinlikle bizimki sade bak doğal doğal haliyle. Ha bu mesela bu sene e, biraz e, şey oldu. Şöyle geç kaldık. Aslında bunun bir ay önce e, toprağa gömülüp toprakta yatması lazım. Biz de tekrar gömeceğiz ama bizimki kısa kısa vadeli olacak. Yani iki ay falan toprakta yattığı zaman şöyle diz boyu e, toprağa kazacaksın. Bu meyve fidanların çubukları yere gömeceksin, yere yattı, yatacak orada.
Hı hı.
O şeyini alıyor, dinleniyor artık.
Hı.
Ee, biz onu zamanımız kısıtlı olduğundan veyahut da bazen tarlayı ekelim mi ekmeyelim mi derken geç kaldığımızdan bu sene biraz bir şey oldu.
O işte bir dengesizlik oldu. Biraz geç kaldık. Yani meyve bu şeyi budak almayı.
Sorun olur mu bu? Fire, fire verdim onu.
Hiç olmaz. Hiç olmaz yani sorun sorun olmaz da. Yani dinlense daha da güzel olur.
Anladım.
Yani yerin altında dinlenmesi de lazım fidanın. Yani biz geçen yıl e, bu fid şey yetmedi. Budak diyoruz biz buna. Budak yetmedi. Bu şey aşıktı yani bu başındaki filiz. Şöyle şu kadar sürmüş yapraklı vardı. Öyle diktik. Olmaz bunlar diye yer boş kalmasın diye diktik. Onlar da oldu. Yani hiç olma, olmuyor diye bir şey yok. Oluyor. Oluyor.
Hem bir tane kesten e, hangi aylarda ve nasıl olması gerektiğini de anlatalım. Hani dedin ya bu şey patlamamış olması gerekiyor değil mi?
Nasıl?
Yine hiç bilmeyenler için de anlatalım, anladın mı? Bizi sadece bilen insanlar değil, bilmeyen insanlar da.
Yani demin zamanın zamanın şey olduğunu söyledik ya. E, zamanın daraldığını. Yani zaman daha aslında da dar değil yani bu şu ana filiz. Filiz yatağı yani.
Bu patlamamış mı olması gerekiyor?
Bu patlamamış olması lazım. Bu bu zaten bu şimdi bir ay sonra falan bu buradan patlar sür, sürer yani. Geçen yılki sürgün kadar sürgün yapar bak. Şu kadar veya bir sürgün yapar. Bu meyve meyve da yolu bak. Meyve yataklarında görmek istiyorsan geçen yıl bak bundan kaç tane meyve koparmışız? bir, iki, üç, dört. dört tane, dört veya beş tane. beş tane meyve yapmış geçen yıl. Sadece şu budak.
Anladım.
Yani bu tekrar buradan bir daha filiz yapacak. Yani bu sene beş bu sene beş yaptı. Belki yeniye altı yapar, yedi yapar. Yani o kadar yapar yani. Yani onu o şekilde değişen fazla bir şey yok. Yani bunu aslında bu incirden tam anlayan bir kişi olsa bu budağın şimdiye kadar kaç tane meyve verdiğini bilir yani. Şimdi bize bazen e, aşı yapıyorlar da onun izi vücudun kolumuzda, eskiden kolumuzda olurdu, şey omzumuzda olurdu. Onun gibi iz bırakır meyve.
Şimdi bu budak alma zamanı ne zaman oluyor? Hangi aylarda?
Ha bu da bu da kalma zamanı. Bu da kalma zamanı Aralık sonunda başlar. Bilhassa Ocak sonunda. Ocak, Şubat, Mart bu, bu üç ay içinde.
Hı hı. Dikim zamanı?
Ama dikim zamanında senin şeyine bağlı. Yani dikim de aynı. Değişen bir şey yok. Senin yerin hazırsa, yani nadasın güzelse Aralık'ta dik, Ocak'ta dik. Veyahut da ben nadas ederim diyorsan o aynı zamanda dik. Yani biz e, ilkbahar yağmurlarını yesin ondan sonra dikelim diye e, Nisan içini bekletiyoruz. Bu dikimlerde.
Hı.
Nisan Nisan'da oluyor. Mayıs başlarında. Mayıs'ın on beşinde biter yani.
Anladım.
En geç.
Anladım.
Ha bu yöre yöre de değişir. Bizim burada Mayıs'ın on beşinde olan şey bir başka yörede e, belki bir ay öne çekilir, bir, belki bir ay geriye gider. Yani onu e, yörenin şeyi, iklimi değiştirir. Ama iklim Genelde de değiştirmez. Niye? E, bu incirin de belirli bir rakımdan sonra e, e, şey olmuyor zaten. Verim olmuyor. <clears throat> O da var.
Hmm.
Yani aşağı yukarı aynı rakım ayarında <clears throat> dikiliyor bu incir. İncir Akdeniz meyvesi oluyor biraz da. Yani sıcak iklim meyvesi. Onun için yani iklim fazla değişmez yani. Bir ay önce bir ay sonra değişir yöresel olarak. Hani dikimde bunlar var.
Anladım.
Özelliği. Zaten sen de dedin, e, asıl dikim şeklini, bu budağın dikim şeklini daha önceki şeylerimizde de geçen yıldan da var.
Aynen diktik, videolar çektik zaten kanalımızda mevcut.
He, var. Bir şekilde bize ulaşılabilirse daha da de- detaylı bilgi verebiliriz. Bu şekilde. İncir çok güzel bir meyve. Yapıp e, başarabilene bayağı güzel meyve.
Emin biz şu an bunu niye gömüyoruz? Hani gömme amacımız neden? Direkt mesela alsak da diksek olmaz mı?
Olur da zamanı bekle diyoruz. Zaman şimdi e, zamanı bekle diyoruz. Biraz da bunların bir, bir beş on gün kadar dinlenmeye şeyi var, ihtiyacı var. Bu da toprağın altında biraz bekliyor. Şöyle ince ince kök atmaya başlıyor. Kendiliğinden biz beyaz kök deriz. Beyaz kök salmaya başlıyor. O zaman başlıyorsun her dikme şeye, tarlaya.
Hani gömmesek de beş on gün beklesek o zaman gurur mu?
Yani açıkta durduramazsın. Açıkta gurur hava şartlarından dolayı. Yani muhakkak bir ha, soğuk hava deposu gibi yerlerde bekletirsen, ben benim o yönde bir tecrübem yok. Olabilir mi? O, Yani onu bilen birisine sormak lazım. Yani o şekilde benim bir şeyim yok. Biz burada toprağa gömüyoruz. Yani bunu hem dinleniyor hem de vaktini bekle diyorsun. Yani burada. Yani öbür ağaçlar uyandığında bu uyanmamış oluyor. Yani uyanma demek bizi filiz atmaya başladığında bu filiz atmamış oluyor.
Hmm.
Yani oradan o şekilde dinlendiriyoruz. Yani şeyin altında, toprağın altında. Abi bunu biz biraz e, e, bugün e, es geçeceğiz. Bu kazılan toprağın da en az bir metreye yakın olması lazım derinliği.
Hmm.
Yani şimdi şunu biraz e, zaman işi olduğundan, yakın olduğundan dikim zamanı biraz es geçeceğiz yani.
Normalde bir metre kazılması lazım.
Bir, bir metre yani üstte kalan toprak bir metre olması lazım. Yani fideler daha aşağıda. Yani üstte kalan toprak diz boyuna yukarı olacak.
Hmm.
Yani üstüne yığdığın toprak.
Anladım.
Evet. Süleyman, bunu da toprağa karışmaması için biz çuval yapıyoruz. Bazı insanlar şey de yapabilir. Kuru ot, gazel, bunun gibi şeyler yapabilir. Çuval bize daha iyi geliyor. Hemen çuvalla şey yapıyoruz.
Çökmüyor değil mi? Ama ondan yapılıyor bu.
He, bu üstünü toprağa karışmaması için yarın aslında toprakla birlikte olsa daha güzel de yani biraz e, şeyden kaçıyoruz yani.
Fideyi gömdüğümüz yerde toprağı güzel, tarlanın e, bilhassa meyilli, eğimli tarlaların biz alt tarafı deriz. Gö- hani alt tarafındaki bol topraklı yerlere gömelim. Bir de e, böyle bazı yerlerde su çıkar. Suya yakın yerlere değil de yani şöyle güzel bir yere gömelim. Yani sonra mesela bak şu şu ufacıcık e, çukurda geleceğin şeyi var. Bir tane e, incir bahçesi.
Evet.
E, onun için biraz daha hassas olursak daha güzel olur. Birkaç yıl önce benim öyle bir <laughs> deneyimim, yani ben duydum, gördüm de almış gelmiş böyle bir evin kenarında bir yere gömmüş arkadaşım biri. Söküyoruz fideleri, başındaki filizler olduğu gibi şey olmuş, çürümüş. Bu dedim ben dikmen bunu, başka yerden filiz bulalım. O zaman da filiz mevsimi geçti diye filizler yaprağa sardıydı. Yani dikildi ama hiçbir şey olmadı. Ee, söyle. O incir bahçesi başarılı olamadı. Sonra ertesi yıl tekrar dikildi yani. Onun için biraz bu, bu hususta hassas olursak hani ileride bu şekilde bir dikim düşünen arkadaşlarımız varsa biraz daha hassas olmalar yani. Böyle güzel temiz yere göm.
O diken sulak bir yere mi dikmişmiş?
Evin kenarında böyle bir işi yapmış. Onu da bir su gitmiş. Üzerinden devamlı su e, içe, suyun içinde kalmış. Belirli bir zaman şey fideler tepeleri çürümüş.
Bunlar da hep tecrübe aslında, değil mi? Çok önemli tecrübeler. Yani bilmeyen insan bir yılına patlar.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Yani bu bilmeyen bir insan.
Evet, şimdi mesela bunu buraya gü- güveniyorsun, dikiyorsun, şey tarlanı işliyorsun. E, kepçeyle, traktörle, bazı yere de hayvanlarla, öküz veyahut da atla sürüyorsun, hazırlıyorsun. Geldin fiden yok.
Hı.
Yani tepeler çürümüş.
Boşuna yani.
Boşuna olmuş oluyor. O sene bir de tekrar bir daha fide elde edemezsen bir yıl daha beklemiş oluyorsun.
Hmm,
Yani o, o şeyden e, bu bizim bu iş tamam.
evet.
Bu gömüm işi tamam. Bu yani biraz e, yuka kazdık bunu. Bir ay, bir buçuk ay burası idare eder bu şey fideleri.
Tamam.
Ondan sonra e, dikimde dikeriz. Allah izin verirse.